Hazır mısınız? Türkçenin divası Nazlı hocanızın sayfasına, kanalına hoş geldiniz canlarım. Çok iyiyim ya. Ya siz nasıl balsınız? Nasıl güzel çocuklarsınız? Ya siz iyi ki varsınız. Şimdi ben ders aralarında e, sosyal medyaya bakıyorum tabii ki. Yorumlara bakıyorum. İşte YouTube'a bakıyorum. E, Instagram'a bakıyorum. Ya iyi ki, iyi ki ben buradayım. İyi ki ben size ders anlatıyorum. İyi ki ben sizin yüreğinize dokunuyorum. Çünkü siz benim gerçekten yüreğime dokunuyorsunuz. Her şey için, o kıymetli, o güzel mesajlarınız için hepinize tek tek teşekkür ederim. Ee, o kadar e, mutlu ediyorsunuz ki beni. İnanın yaşam enerjim e, hep böyle üst düzeylerde tutmaya, yaşam enerjimi üstlerde tutmaya gayret gösteriyorum. Az çok anlarsınız. E, enerjik bir yapım vardır benim. Fakat gerçekten en büyük enerjim ne biliyor musunuz? Sizsiniz. Ya sizin sayenizde ha, roket gibi uçuyorum ya. Gerçekten. Çok sağ olun. Beni motive ediyorsunuz. Ne yapabilirim? Neler öğretebilirim? Ee, diye beni düşündürüyorsunuz sürekli. Ve bu aşkı benim içime, e, bak geldi yine. Bu aşkı e, bana verdiğiniz için, e, yüreğime doldurduğunuz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Evet. Nereye gittin? Tamam. Canlarım, D ve D'ni anlatacağım. Tamam mı? Hazırsanız hemen başlıyorum. Hal eklerindeydim, ad durum eklerindeydim. D'de söyleyeceğim önemli şeyler var. Den'de de söyleyeceğim önemli şeyler var. Peki hocam, D'nin ve D'nin adlarını bize bir kez daha hatırlatır mısın? Tabii ki hatırlatırım. Hani ev şekli yapmıştık ya çöp adamlarla. Evde dediğinde ne yapıyor? Evin içinde bulunuyor. Evde kalmış. D'nin adına bulunma ya da kalma durum eki diyeceksin, tamam mı? Den de evden çıkıyorum. D'nin adına da çıkma ya da ayrılma durum eki diyeceksin. Bu iki ek isme gelecek. Tamam. Cümlenin ögelerinde dolaylı tümleç olarak da karşınıza çıkabilir, zarf tümleci olarak da karşınıza çıkabilir. Bir önceki videoda bunu da size anlattım. Peki şimdi çok güzel bir bilgi vereceğim size. Neyi anlatayım önce? Ee, D'yi söyleyeyim. D'de nelere dikkat edeceğinizi söyleyeyim.
Dur ya, den daha önemli. Den'i anlatayım önce. Den bir soru tipi var. Dersin başında dikkatiniz daha yoğun oluyor ya. Dolayısıyla onu burada hemen den'i anlatayım size. İsim tamlamalarındaki tamlayan eki var ya, hani bir diğer adı ilgi durum ekiydi. Dendan hal ekini, çıkma ayrılma durum ekini tamlayan eki yerine kullanabilirsin. Ve bunun sorusu var. Nasıl geliyor biliyor musun soruda? Yukarıya diyor ki ayrılma durum eki, ayrılma durum eki isim tamlamalarında tamlayan eki yerine kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna örnek vardır? Bak bu soru kalıbıyla karşılaşacaksın. Dendan eki, dendan eki isim tamlamasında ilgi durum eki yani tamlayan eki yerine kullanılabilir. Peki ne yapacağız hocam? Ne yapacaksın biliyor musun? İlk kelime tamlayan, ikinci kelime tamlanan mı? Şuna dikkat edeceksin. Ne yaptığını biliyorum, hatamı söyleyeceğim şimdi sana. Sorulardan birkaçı. Sorulardan birkaçı esasında soruların birkaçı da değil midir? Yani soruların birkaçı desen de bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Sen burada gördüğün dendan yerine ın in getirebilir misin kuzum? Getirebilirsin. Peki soruların birkaçı dediğinde neyin birkaçı? Soruların birkaçı. Belirtili isim tamlaması diyor musun? Evet diyorsun. Sen o zaman ne yaptın? In yerine neyi kullandın? Dendan ayrılma durum ekini kullandın. Peki hocam bunu da yine belirtili isim tamlaması olarak sayacak mıyız? Tabii ki sayacaksın kuzum. Bunu da sayacaksın. Peki neye dikkat edeceğiz? Bu dikkat edeceğin şeyi aslında biz anlatım bozukluğu konusunda anlatıyorduk. Bakın, dendan eki ne zaman ilgi durum eki yani tamlayan eki yerine kullanılır biliyor musunuz? Bir bütün içinden, bir bütün içinden parça alma durumu varsa. Şimdi bak, sorulardan, soruları bir bütün olarak düşün. Sorulardan ne diyorum? Birkaçı diyorum. Ha. Bütünden ne yapıyorum? Parça alıyorum. Sorulardan hiçbiri sınavda karşıma çıkmadı. Anlatım bozukluğu kuzum. Bak, sorulardan, sorulardan hiçbiri sınavda karşıma çıkmadı. Burası bir anlatım bozukluğudur. Bu bozuk bir ifadedir.
Dendan eki, dendan ayrılma durum eki ne zaman tamlayan eki yerine kullanılır? Bir bütün içinden parça alma anlamı varsa. Şimdi sorulardan hiçbiri dediğinde sorular bir bütün, e hiçbiri de aynısı. Bütünde bütün. Yani bütünde parça alma anlamı yok. Dolayısıyla böyle yazarsa biz buna anlatım bozukluğu var diyoruz. Tamam mı? Yanlış ek kullandın diyoruz. Orada dendanı kullanmamalıydın diyoruz. Peki hocam soruların hiçbiri deseydi, ya kuzum onda sıkıntı yok. Soruların hiçbiri diyebilirsin. Bu bahsettiğim olay dendan ekini tamlayan eki yerine kullanacağın durumlar için söz konusu. Yoksa, yoksa şuraya yazayım. Soruların hiçbiri belirtili isim tamlaması. Bunda sıkıntı yok. Sorulardan hiçbiri dersen sıkıntı oluyor. Neden? Çünkü dendan eki ne zaman tamlayan eki yerine kullanılır? Bir bütün içinden parça alma anlamı varsa. Öğretmenlerden hepsi. Lan öğretmenlerden hepsi diye bir cümle olur mu ya? Öğretmenlerden hepsi. Öğretmenler e, hepsi. Bütünde parça alma anlamı yok. Peki öğretmenlerden birkaçı, öğretmenlerden ikisi, öğretmenlerden birçoğu diyebilirsin. Ama öğretmenlerden hepsi olmaz. Ya da öğrencilerden hiçbiri olmaz. Olmaz. Buna çok dikkat edin, tamam mı? Peki dendanla ilgili en çok bu soruluyor. Bu karşınıza çıkacak. Bu sınavda da sorulabilir. Sınavda da sorulabilir. Hani bir parça veriyor da bu parçada hangisi söylenebilir, söylenemez diyor ya. İşte diyor ki ayrılma durum eki tamlayan eki yerine kullanılmıştır. Ya da ayrılma durum eki, ayrılma durum eki ilgi durum eki yerine kullanılmıştır. Hani orada tamlayan eki demeyip ilgi durum eki de diyebilir. Buna da dikkat et. Bir de dendan ekini alan, dendanı alan sözcük. Bak, dur bir dakika toparlayamadım. Şimdi dendan hal eki, çekim eki. Tamam. Dendanı yapım eki olarak da sorar. Dendan diye yapım eki de vardır. Kapıyı mı açayım anneciğim? Dur bir dakika. Gel. Geç hadi anneciğim. Geç kuzucuğum. Hadi geç anneciğim. Hadi. Çıkma, ayrılma. Ha. Bak bebişim. Dendan eki yapım eki de olur. Sıfat yapar. İsme bir isme dendan eki gelir ve o isim sıfat olur. İsmi sıfat yapar. Dolayısıyla oradaki dendana yapım eki diyeceksin. Bak şimdi. Diyorum ki dur. Şu, ki, şu örneği çok seviyorum. Onu vereyim.
İçten tebessüm. Tamam mı? Burada içten kelimesini kullandım. Şimdi buradaki iç, içmek anlamındaki iç değil, dışın zıttı olan iç. İç isim kökü mü? Evet. Buradaki iç isim kökü. Yani bir isim. Tebessüm kelimesi isim mi? Evet. Tebessümmek diye bir şey yok. Tebessüm isim. Nasıl tebessüm? İçten. İsme nasıl sorusu sorulduğunda niteleme sıfatı bulunur. Bu senin sıfat tamlaman. İçten tebessüm sıfat tamlaması. Senin bu iç ismin bu eki aldıktan sonra sıfat oldu mu? Bu ek senin ismini sıfat yaptı mı? O zaman oradaki ten ekine hal eki demeyeceksin kuzum. Buna ne diyeceksin? Buna yapım eki diyeceksin canımın içi. Yapım eki. Bu kelimenin, bu altı çizili olan kelimenin sana yapısını sorarsam türemiş yapılıdır bu hocam diyeceksin. İsmi sıfat yaptım çünkü. Yapım ekidir, türemiş yapılı. Ama bak, aldın mı tahtayı? Tahtayı aldım. Şuraya yazayım hadi, karışmasın. Gelişim. Bebeklerin gelişimini düşün. Anne karnındaki gelişimini düşün. Bebeklerin gelişimi içten dışa doğrudur. İçten dışa doğrudur. Neden? Ne demektir bu içten dışa doğru olma durumu? Önce iç organlar gelişir, sonra dış. En son işte deriyle, değil mi? Gelişim yazalım şimdi o zaman. Gelişim içten dışa doğrudur. Nereden dışa doğru? İçten. Ha. Oradaki ten eki hal eki. Ayrılma durum eki. Nereden sorusunu sordun. Öyle değil mi? Burası hal eki almış. Burası çekim eki almış. Aynı kelime bak. Bu cümlede yapısını sorarsam basit diyeceksin. Bu cümlede yapısını sorarsam ne diyeceksin? Türemiş diyeceksin. Çok önemli. Şu yazdığım cümlede bir önceki videoda hani E'yi anlattım ya. Orada bak gelişim içten dışa doğru E doğru var. E doğru neydi? Bir önceki videoda anlatmıştım. Edattı. Edattı. Tamam mı? Bak bu da önemli bir bilgi. Peki sudan sebepler diyelim. Sudan sebepler. Hadi ben tahtayı silerken sen de düşün. Sudan sebepler dediğinde sudan sebeplerle birbirinizi üzmeyin dedim. Bu cümlede, bu cümlede dendan eki hal eki midir, yapım eki midir? Hadi yazalım. Sudan sebeplerle Birbirinizi üzmeyin. Sebep kelimesi isim mi kuzum? Evet. İsme nasıl sorusunu sor. Nasıl sebepler? Sudan sebepler. Sıfat mı bu? Evet. Su kelimesi isim mi? Dendan ekini aldığında sıfat yaptım mı? Yaptım. O zaman oradaki dendan yapım ekidir. Sudan sebeplerdeki sudan kelimesi yapısı bakımından türemiştir. Sakın unutma. Sıfat yaptım çünkü. Ama bak bu sudan sakın içmeyin. Bu sudan sakın içmeyin. Neyden içmeyeceksin? Bu sudan. Buradaki dendan ayrılma durum ekidir. Neyden sorusunu sorduğumda yanıt aldım çünkü, tamam mı? Buradaki dendan ayrılma durum eki yani hal ekidir. Bu kelime yapısı bakımından basit, yukarıdaki yapısı bakımından nedir? Türemiştir. İçten gülümsedi dersen, hani az önce içten de, içten tebessümde sıfat yaptım. Peki içten gülümsüyor dersen, gülümsemek fiil mi? Evet. Nasıl gülümsüyor? İçten. Bak kuzucuğum. Fiile nasıl sorusu sorulduğunda da durum zarfı bulunur. İsme nasıl sorusu sorulduğunda niteleme sıfatı bulunur. Gülümsemek fiil. Nasıl gülümsüyor? İçten. Zarf mı? Peki bu sefer de ismi zarf mı yaptın kuzum? Evet. Ona da yine ne diyeceksin? Yapım eki diyeceksin. Türemiş kelimedir. Bu da yine türemiş kelimedir. Ee, başka ne diyelim? Kalbe giden yol gönülden geçer. Gönülden geçer. Nereden geçer? Gönülden. Sizlere gönülden teşekkür ederim. Teşekkür etmek fiil. Nasıl teşekkür edeceksin? Gönülden. Orası zarf yaptı. Oradaki dendan yapım ekidir. Çok önemli bilgiler. Bilmiyorum karşınıza çıkar mı? Çıkar. Ağlatır mı? Benimkileri ağlatmaz. Benimkiler öğrendi. Vallahi benimkiler öğrendi. Olayın mantığını çözdünüz mü kuzum? Çözmüşsünüzdür. Tamam. Ee, ayrılma durum eki yaptım. Ondan sonra sabahtan uğradım ben bir fidana. Bak şimdi. Sabahtan uğradım. Şimdi bu cümlede ögelerini bulun desem uğradım yüklem. Uğrayan kim? Ben. Ben gizli özne. Nereden sorusunu mu sorarsın? Ne zaman sorusunu mu sorarsın? Ne zaman dersin değil mi? Ne zaman uğradım? Sabahtan uğradım. Burası hangi öge olur? Zarf tümleci olur. Yani E, D, D'ni alan her zaman dolaylı tümleç mi olur? Hayır. Zarf tümleci de olabilir. Bunu anlamak için cümleyi ne yapacaksın? Düzgünce okuyacaksın.
E, güzel bilgilerdi. Bir sonrakinde de D'yi anlatayım, tamam mı? D de zaten çok kısa. Oradan da neye bağlayacağım? Oradan da güzel bir yere bağlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Çok seviliyorsunuz. Sevgiyle kalın.